Orta Çağ şehir kurma oyunları çeşitlilik gösteriyordu. O yüzden bu listedeki oyunlarda ilginizi çekebilecek oyunlar olduğunu düşünüyorum. Listedeki oyunlar haricinde keşke şu oyunda listede olsaydı diyeceğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu sayede liste daha kalabalık bir hale gelmiş olur. Aynı zamanda oynadığınız oyunlar hakkında da yorumlar yaparsanız çok iyi olur. Diğer insanlar sizin de fikirlerinizden yola çıkarak daha güçlü bir fikir sahibi olmuş olurlar. Son olarak da videoya başlamadan önce tabii ki keyif alırsanız lütfen abonelik bırakmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan hemen listeye başlayayım. Medieval Dynasty Orta Çağ Avrupa'sında 10. yüzyıl civarlarında geçen bir hikayeye sahip. Ana karakterimiz ailesinin savaşta katledilmesinin ardından yeni bir başlangıç yapmak üzere uzak topraklara gidiyor. Burada kendi köyünü kuruyor, ailesini oluşturuyor ve mirasını devam ettirmeye çalışıyor. Oyunun temel hedefleri de bunun üzerine kurulmuş diyebiliriz. Yani hayatta kalmaya çalışıyorsunuz, yerleşim alanı kuruyorsunuz, köy halkını yönetiyorsunuz, soyunuzu devam ettirip bir hanedan oluşturmaya çalışıyorsunuz. Açlık, susuzluk gibi faktörler işin içinde var, hastalık var, mevsim değişiklikleri var, hava koşulları sizi etkileyebiliyor. Evler, atölyeler, tarım alanları, depolar gibi yapılar inşa ediyorsunuz köyünüzü geliştirmek için. Bunlara ek olarak nüfusun mutluluğu, üretim verimliliğinizi ve köyünüzün başarısını doğrudan doğruya etkiliyor. Bir crafting sistemi var, yani silahlar, kıyafetler, araç gereçler üretebiliyorsunuz. Zanaatkarlık işin içinde var. Detaylı bir şekilde işin içinde var diyebilirim hatta. Köyünüzde ürettiğiniz ürünleri çevre köylere satabiliyorsunuz, ticaret yapabiliyorsunuz. Yani ticaret ağı kurabiliyorsunuz kendinize, ekonomik olarak güçlenmeye çalışıyorsunuz. Bu bahsettiğim soy kurma, hanedanlık falan, aile kurma olayı ise bir eş seçip evleniyorsunuz, çocuk sahibi olabiliyorsunuz, onları yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Zaten oyundaki en önemli hedeflerden biri de nesilden nesile geçen bir hanedan yaratmak. Çünkü oyunda zaman geçtikçe karakteriniz yaşlanıyor ama yönetim yeni nesile devrediliyor, öyle söyleyebilirim. Oldukça kapsamlı bir oyun. Steam üzerinde de güzel değerlendirmeler almış. Mutlaka göz atın derim. Eğer bu tarz oyunlara ilginiz varsa bence en öne çıkanlarından bir tanesi bu. Banished oyununda sürgün edilmiş bir grup insanı yönetiyoruz. Sıfırdan yerleşim yeri kurmaya çalışıyoruz. Oyunda belli bir hikaye ya da senaryo modu yok. Tamamen sandbox mantığıyla kendi yarattığınız hikayeye göre şehrinizi geliştiriyorsunuz ve büyütüyorsunuz. İnşa ettiğimiz yapılar arasında evler, çiftlikler, depolar, atölyeler, okullar, hastaneler gibi binalar var. Doğru bina planlamasıyla halkınızın üretkenliğini arttırabiliyorsunuz. Yine onları mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Kaynak yönetimi var. Odun, taş, demir, yiyecek gibi kaynakları toplamanız gerekiyor. İşliyorsunuz ve depoluyorsunuz. Aynı zamanda halkınıza farklı meslekler de verebiliyorsunuz. Yani onları meslek sahibi yapabiliyorsunuz. İşte çiftçi gibi, avcı gibi, oduncu, demirci gibi, hatta öğretmen bile yapabiliyorsunuz. Bir önceki oyunda olduğu gibi yine mevsim değişimleri, iklim işin içinde var, sağlık işin içinde var, ticaret sistemi var. Yani tüccarlarla ticaret yapabiliyorsunuz. Crafting sistemi de öyle çok komplike değil. Yani giysi üretmek için deri ve yün gerekiyor. Deri elde etmek için avcılık gerekiyor. Yün elde etmek için hayvancılık gerekiyor. Oyunun gözüme çarpan zorluklarından bir tanesi kaynaklar sınırlı. Yani yanlış yönetim yapmamanız gerekiyor. Yanlış kaynak yönetimi yaparsanız kıtlığa ve nüfus kaybına yol açabiliyor. Steam incelemeleri yerli yerinde, yine sevilmiş tutmuş oyunlardan bir tanesi. Şehir kurma alanında tutmuş oyunlardan bir tanesi diyebiliriz.
Anno 1404 oyununda Orta Çağ Avrupa'sındaki bir yerleşim yöneticisi rolündeyiz. İmparatorun hastalığı ve iç karışıklıklar nedeniyle yeni yerleşim yerleri kurmaya çalışıyoruz. İmparatorluğun refahını sağlamaya çalışıyoruz. Oyun böyle gotik mimari, Haçlı seferleri ve işte erken kapitalizm gibi tarihi unsurları kurgusal bir hikayeyle harmanlamaya çalışmış. Biraz oynanış özelliklerinden de bahsedeyim. Adalar üzerinde şehirler kuruyorsunuz, konutlar inşa ediyorsunuz, üretim tesisleri kuruyorsunuz. Bunlara ek olarak kamu binaları da var. Kamu binaları da inşa etmeniz gerekiyor. Batı yerleşimlerinde köylülerden soylulara kadar 4, doğu yerleşimlerinde ise göçebelerden elçilere kadar 2 sosyal sınıf bulunuyor. Her sosyal sınıfın farklı ihtiyaçları oluyor. Bu ihtiyaçlar karşılandıkça üst sınıflara geçişi mümkün hale getirebiliyorsunuz. Ticaret unsurları yine var ama diğer oyunlara göre farklılık gösteriyor. Çünkü adalar arasında ticaret yapıyorsunuz. Farklı adalarda üretilen kaynaklar arasında ticaret yaparak ekonomik dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Diplomasi de var. NPC'lerle ittifaklar kurabiliyorsunuz veya rekabet edebiliyorsunuz. Askeri güç olarak da donanma ve kara birlikleriyle diğer oyunculara veya NPC'lere karşı savaşabiliyorsunuz. 15 senaryosu olan bir oyun, çeşitli yan görevleri de var. Aynı zamanda çok oyuncu olarak da oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla birlikte. 2800 inceleme, çok olumlu bir değerlendirme ortalaması. İlginiz varsa serinin diğer oyunlarına da göz atabilirsiniz. Manor Lords Orta Çağ temalı bir şehir kurma oyunu ama aynı zamanda gerçek zamanlı bir taktik savaş oyunu olarak da tanımlayabiliriz. Yapıları istediğiniz gibi serbest yerleştirebiliyorsunuz. Yani belli başlı bir ızgara sistemi yok böyle, hani yapıları şuraya yerleştirin, buraya yerleştirin gibi oyun sizi yönlendirmiyor. Kaynak yönetimi var tabii ki, odun, taş, yiyecek gibi kaynakları toplayarak üretim zincirleri kurabiliyorsunuz. Mevsimsel etkiler var. Mevsim değişimleri tarım ve kaynak yönetimini doğrudan doğruya etkiliyor. Bütün bunlara ek olarak bir vergilendirme sistemi var. 6 farklı vergi türü var. Ekonomik dengeyi bu vergiler doğrultusunda sağlamaya çalışıyorsunuz. Köylülerden oluşan milis birlikleriyle savunma ya da saldırı stratejilerini kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Total War tarzı savaş mekanikleri var. Böyle büyük ölçekli savaşlardan bahsediyorum. 3 tane de oyun modu var. Bunlardan bir tanesi şehir kurma ve ekonomik büyümeye odaklanıyor. Diğeri böyle daha dengesel diyebilirim. Yani savaş ve şehir kurma arasında. Diğeri de zaten askeri olarak genişlediğiniz bir mod. Oyun şu anda hala erken erişimde, 59.000 incelemeden çok olumlu bir ortalama çıkarmış. Foundation oyununda Manor Lords oyununda olduğu gibi yine özgürce şehir planlamasını yapabiliyorsunuz. Yani o ızgara sistemine bağlı değilsiniz. Çeşitli bina parçalarını birleştirebiliyorsunuz. Bunlar sayesinde benzersiz yapılar, anıtlar vesaire oluşturabiliyorsunuz. Köylülere farklı meslekler atayabiliyorsunuz. Üretim zincirleri kurabiliyorsunuz. Emek, ruhban ve krallık olmak üzere 3 farklı gelişim yolundan birini seçmeniz gerekiyor. Bunları seçerek şehirlerinizi özelleştirebiliyorsunuz. Ticaret yolları oluşturabiliyorsunuz. Ekonomiyi yönetebiliyorsunuz. Yani kapsamlı bir oyun diyebilirim açıkçası. Böyle şehir kurmanın yanında ufak tefek tabii ki Stratejik detaylar da var. Hatta listenin bazı oyunlarında da var ama bu oyun için birazcık daha ön plana çıkmış diyebiliriz. 18.000 incelemeden çok olumlu bir değerlendirme ortalaması var. Bana kalırsa üzmez ama yorumlara mutlaka göz atın derim. Kingdoms and Castles oyununda küçük bir köyden başlıyoruz. Binalar inşa ederek halkın ihtiyaçlarını karşılayarak krallıklarımızı büyütmeye çalışıyoruz. Viking akıncılarına karşı ve diğer tehditlere karşı kaleler, okçu kuleleri, surlar vesaire inşa ederek savunma yapmaya çalışıyorsunuz. İklim değişiklikleri yine önemli bir faktör, diğer oyunlarda da olduğu gibi yaz kış mevsimlerini içeriyor. Kış aylarında tarım yapılamıyor, halkın ısınma ihtiyacı artıyor. Halktan vergi topluyorsunuz, ekonomiyi yönetiyorsunuz. Bu gelirle yeni binalar inşa ediyorsunuz, orduları finanse ediyorsunuz. Yapay zeka kontrolü diğer krallıklarla böyle diplomatik ilişkiler kurabiliyorsunuz, ticaret yapabiliyorsunuz ya da savaş ilan edebiliyorsunuz. Oyunun grafikleri falan da benim gözüme çok tatlı geldi. Biraz da böyle can alıcı renkler kullanılmış. O yüzden mutlaka bir göz atın derim. Going Medieval oyununda veba sonrası harap olmuş bir dünyada hayatta kalanlarla birlikte yeni bir yerleşim yeri kuruyoruz. Köylülerin barınma, yiyecek ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılayarak koloniyi büyütmeye çalışıyoruz. Oyunun temel amacı bu diyebilirim. Oyun oyunculara yeraltı ve çok katlı yapılar inşa etme imkanı sunuyor. Yani bu sayede kaleler, surlar, yeraltı depoları gibi kompleks yapıları oluşturabiliyorsunuz. Koloniyi de haydutlara ve diğer tehditlere karşı savunmanız gerekiyor. Yani tuzaklar kurabiliyorsunuz, savunma yapıları inşa edebiliyorsunuz. Saldırıları bir noktada durdurmaya çalışıyorsunuz. Her köylünün benzersiz özellikleri var, becerileri var. Tabi bunlara paralel olarak da ihtiyaçları var. Köylülerin görevlerini ve yaşam alanlarını yöneterek koloninin verimliliğini arttırmaya çalışıyoruz. Son olarak da şundan bahsedeyim. Araştırma ve teknoloji de işin içinde var. Yeni teknolojiler ve yapılar araştırmalar yaparak açılıyor. Bu sayede koloninin gelişimi sağlanıyor. Steam üzerinde şu anda 14.000 inceleme, çok olumlu bir değerlendirme ortalaması. Ostriv oyunu Ukraynalı bir bağımsız geliştirici tarafından geliştirilmiş. Bunu niye vurguluyorum? Oyunda İngilizcenin yanı sıra Ukraynaca da böyle altyazılar, arayüzler vesaire görebilirsiniz. Serbestçe inşalar yapabiliyoruz. Kaynakları kullanabiliyoruz. Odun, taş, yiyecek gibi mevsimsel değişiklikler ön planda, tarım ve kaynak yönetiminizi arttırmanız gerekiyor. Her köylünün farklı özellikleri var, becerileri var ve ihtiyaçları var. Yine bir önceki oyunda da olduğu gibi yeni teknolojiler ve yapılar inşa edebiliyorsunuz. Araştırmalar yaparak açılıyor bunlar. İşin ilginç durumu, bu oyunda vurgulamak istediğim şey, Steam üzerinde şu anda %94'lük bir olumlu değerlendirme oranı var. Yani çok olumlu olarak değerlendirme çıkartmış. %94'lük bir kesimin bu oyun hakkında pozitif şeyler söylemesi zaten inanılmaz bir şey. Yani inanılmaz bir oran daha doğrusu. Bu şehir kurma oyunu boş geçmeyin derim.
Patron şehir kurma ve hayatta kalma türlerini sosyal dinamiklerle harmanlayan, işin içinde stratejik derinlik de olan bir oyun. Vatandaşların bireysel ihtiyaçları var ve görüşleri var. Oyuncuların yani bizlerin aldığı kararlar farklı sosyal gruplar üzerinde çeşitli etkiler yaratabiliyor. Bunun haricinde söyleyebileceğim şeyler aslında çok detaylı şeyler anlatırım ama çok diğer oyunlardaki gibi tekrar düşeceğim. Kaynak yönetimi, araştırma, mevsimsel değişiklikler ama bütün bunlara ek olarak da doğal afetler var. Yani beklenmedik felaketlerle karşılaşabiliyorsunuz. Doğal afetler önemli bir unsur diyebilirim oyun içinde. 2600 incelemeden çoğunlukla olumlu bir ortalama çıkarmış. %73'lük bir kesim olumlu değerlendirme vermiş bu oyuna. %73 fena bir rakam değil. Tabii ki bir önceki oyunda olduğu gibi %90'ların üzerinde değil ama %73 de fena bir durum değil açıkçası bana kalırsa tabii ki. Kalan %27'nin neden negatif yorum yaptığını merak ettim bu oyunda. O yüzden biraz yorumlara göz attım. Oyunun öğreticisinin yani öğretim sunusunun birazcık zayıf olduğunu söyleyenler olmuş. Onun haricinde haritaya yayılmaya başladıkça oyun çok fazla kasıyor diyenler olmuş. Ekran kartının 2070 olduğunu belirtmiş. Bir de son olarak güncelleme bekleyenler olmuş. Güncelleme gelmiyor demişler. Şu oyuna güncelleme yapalım. Belli ki seven insanlar var. Life is Feudal Forest Village gerçekten listedeki tek karışık incelemeye sahip oyun diyebilirim. Bir adada oyuna başlıyorsunuz. Küçük bir mülteci grubunu yönetiyorsunuz. Yerleşim yerleri kurup geliştirmeye çalışıyorsunuz. Çok fazla detaya girmeyeceğim çünkü yine tekrara düşecek diğer oyunlarda olduğu gibi kaynak yönetimi, mevsimsel değişiklikler, köylü yönetimi, araştırma ve teknoloji yine işin içinde var. Dediğim gibi karışık incelemeye sahip bu oyun neden karışık incelemeye sahip olduğu ile ilgili yine yorumlara göz attım. Birisi şey demiş, oyun bitmemiş gibi sanki demiş. Yani bitirememişler bu oyunu demiş. Olumlu yorumlar yapanlar arasında da şöyle söyleyenler olmuş. Konsept çok iyi ama oyun bitmemiş demişler. Başka yorumlara da göz attım. Belki 8-10 tane daha olumsuz yoruma göz attım. Herkes oyunun bir noktada bitmemiş olduğunu söylemiş. Sanırım oyunun yapımcıları birazcık acele etmişler bu oyun için, tam olarak piyasaya sürmemişler. Videoyu buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.